Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın onu ve Aralık'ın onu iki bin yirmi iki ve Cumartesi arkadaşlar, sizin için gene bir fincan kahve içip ve yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Bakalım neler çıkacak, neler görünüyor, neler görünecek. Allah izin verirse. Şimdi genel bir faldır, topludur. Kim açarsan onundur. Abone olsan ve alma verme dengesi için çok iyi olur. Ve bu bir fedakarlıktır inan ki. Elimden gelene kadar yapıyorum. Hepinize umarım mutlu edeyim ve mutlu etmeye çalışıyorum. Bak görüyorsun siz de iki göz, bak kocaman kocaman iki göz üstünüzden ve bu kocaman göz göze gelmişsin. Kafanız aşırı derece Allah bullaktır. Yani bir kişi bu kaç kişinin geneldir, size o yani alın. Uymayanı demişim evrene gönderin. Bir bayrak altında duruyorsunuz. İş olabilir. Hala siz gerçekten aşkınızın peşinden oluyorsunuz ve sanki sanki değerlim bu ne zaman olursan olmuş, bu sanki aylar geçmiş, günler geçmiş, dönemler gitmiş, belki haftalar, aylar geçmiş ama hala hala bu kişiyi düşünüyorsun, hala aklınızda. Bak görüyorsun burada ve arkanızda deniz bu kişi ve gerçekten sanki kendin alanında sanki çok da gerektiğini sanki bununla ilgili düşünmeyen fazla. Böyle karmaşık durumda çünkü kafası sanki gemileri batmış gibi duruyor bu kişi ve gerçekten bir önünüzden de gö bak gözde demişim, bak iki tane göz daha var size. E, bundan geçen zamandan yeni olmuş şeyler bekleme var. Bir bekleme ısrarla bekliyorsun ve gerçekten çok beklemişsiniz. Sanki bazı şeyleri kendisi nasıl istiyorsan kendin gibi yapmaya çalışıyor. Sen bir takım şeyleri, gerçekleri artık ve siz biliyorsunuz aslında belki sizin düşündüğün gibi, inandığın gibi olmadığını kanaat etmişsin. Artık düşündüğüm gibi bu kişi değil, egolu bir kişidir ve kendin alanını bu şekilde muhafaza etmeye çalışan bir kişidir.
Ve kırıp döktükleri ya da ve bazı şeyleri yapmamış yani bir gerçekten. Bak iki tane sanki dedikodunuz dışarı gitmişsiniz ve dışarıda varsın. Bir tarafını da iyileştiriyorsun, bir tarafı da yine de bir şey ihtiyacın olursa gelirsen gene de diyorsun ki yeter ki bana gelsin yeterlidir. Bunu belkiden diyorsun her zaman. Belki hala enerjinizle onu düşünüyorsun. Bu beklemeyi düşünüyorsun. Hala o şekilde onu besliyorsunuz. Egosunu sanki böyle pohpohlanıyorsun. Sanki onu kabartmış kendini bir şey zannediyor. Sanki bu egoyu gittikçe yükseltiyor bir erkektir bu. Ee, sanki ne diyeyim size? Ee, bu sanki bu hali ile kabul etmişsin, devam ediyorsunuz ama bu e, şimdi size ne desem sanki olmaz böyle diyeyim size. E, gerçekten. Çünkü olacak bir şey değil. Ben size diyeyim canım. Bir yerden bir soru işareti olur. Bir moralinizi iyi hissedebilirsiniz. Başa çıkma gibi bir çalışma var sizde. Biriken bir borç olmuş ve bir borç var. Bu bir borç sanki böyle bir yerden sanki birikmiş. Bir avukat aracı ile biraz sanki kurtarabilir, kendini kurtarabilirsiniz. Bir sanki çalışmışsın bir yerde ama bir yerden daha bir yere sanki ayrı bir yerde çalışacaksın. Ve kaç kişi de karşı çıkacak ve öyle hissediyorum. Seni tarafına çekmek isteyecek bir ailede biri olabilir asgari. Bir görüştüğüm bir kişi var. Bu kişi biraz psikolojisi bozuktur. Bazı zamanlarda gel gitleri oluyor. Daha önceden görüştüğüm bir kişi olabilir ve ikiniz bir görüşmeniz olacak. Biraz dikkat etseniz daha iyi. Çünkü biraz e, aranızdan bir sıkıntı olabilir ve aranızda kopuklar olabilir. Aranızdan sanki işle alakalı bir bayan aranızda var, iki yüzlü. Buna çok dikkat etmelisin. M ile R harfi olan bir bayandır. Biraz dikkat edin. İki yüzlü bir kişidir. Kendin kazdığın mezarı kendisi düşecek ve çok eşyanı kaybetmişsin bir yerde. Diyorsun acaba kim bunu çalmış, kim götürmüş, nerededir? Sanki hiç inanmayacak gibi bir kişi bunu almış, bu nedir? Çalmış yani bir kişi.
Bir kadın var, bir biraz rahatsızdır böyle. Bir sanki kremler gidiyor vücuduna ve baş ağrı çekiyor bir bayan var. Bu kişi manevi destek olmalısınız. İhtiyacı var bu bayanın. Bunu ihmal etmeyin kimse. Miras yoluyla bir nasip evinize gelecek. Bu işinize çok yarayacak bir yeri. Ve yapılan bir iş ilgili çok güzel bir belge size gelecek. Üç hafta içinden bu belge size gelecek arkadaşlar. Daha doğrusu yarı devru, devletten bağlı, yarı da sanki e, sizinle ilgili iki konu var. Bu iki konular ve Allah'ın izniyle bir atılım olacak. Bir evlilikte karar vereceksiniz. Ve evlenecek kişi ve evlenecek kişi de aynı toplumda, aynı yerde ya çalışıyorsun ya da birlikte yakınsın. Çalıştığın yerden de bu kişiyle olabilir. Bu kimse evliliğin olacak kişi artık kimse olabilir böyle biri. Ama kimdir size diyeyim gerçekten. Bu neyse size size söyleyeyim canım. Bir yatırım yüzünden sanki bir e, sanki eksilme olmuş. Bir Allah'ın izniyle bir sürpriz gelişmeniz var. Sizi önemsememiş bu kişi size dönüş yapabilecek. Soru işaretleri bıraksan da bir şans vermelisin. Bu gene bu kişi taranıza gelecek ve birlikte bu ilişkiyi devam edebileceksin. Ciddi anlamda sanki böyle birlikte çok ara ara sanki kabuslar görmüş olabilir ve bilinçaltı ya da rüyalar böyle bir şeyler olabilir sizden. Ve destek bir yerden, bir uzmandan bir yerden destek alabilirsiniz. Ve bir yerden de sanki bir haberle bağlantılı bir iki defa bir yere gideceksin. Beklendiğin sanki bir iş görüşmesi olabilir. Sözleşmeli olabilir. Bir işte bir bağlantı kurabilirsiniz. Gelecek yıl çok Allah'ın izniyle size hayırlı gelecek. iki bin yani yirmi üçte size çok iyi gelecek. İsmin içinde S I harfi olan su ismi K L harfi daha bu yorum onlara gerçekten iyi gelecek kimse çok o e, onun için çok iyi gelecek bu kimse. Bu biraz size iyi gelecek yani size desen arkadaşlar size söylüyorum.
Bu ay olabilir. Bir sıkıntılı yaşamışsın parayla. Yatırım e, yapabilirsiniz Allah'ın izniyle. Bir ek işi yapabilirsiniz. Biraz atışınız olacak. Bir sürpriz gelişmeniz var. Bir kişi size gene geri dönüyor arkadaşlar. Ve sanki bir şeyler şans verdiğine de size söyleyeyim. Gerçekten size söyleyeyim. Yani bu neyse arkadaşlar. Bir arkadaşlar sanki bir bayrak altındasın ama senle bir kişi birlikte. Senle bir kişi birlikte bunu yapıyorsunuz. Yani arkadaşlar desem sana gerçekten sanki yedi gün, yedi hafta, yedi saat gibi bir e, bir kişi omuzu geniş ve burnu sivri biri, biraz da omuzlar geniş bu kişi ve gözlerine aşık olmuşsun. Gözleri çok güzel bu kişinin, tutulmuşsun bu kişi ya hoşlanmışsınız, beraberliğiniz olmuş bir kişide arkadaşlar bu nedir? Ve böyle acele etmesiniz, biraz bekleseniz sizin için daha iyi olacak. Bu geri dönüş olacak bu kişi için. Bir tık böyle programlar var bu kişiden. Diyecek bunun bunun başıma bu geldi, şu geldi, bu geldi. Hemen böyle bir e, kendini meydana atma. Biraz da bu kişinin isminde A, K, L harfi olan bir kişidir bu arkadaşlar. Ve bu dönecek Allah'ın izniyle. Bu kimse beklediğin size gelecek bu kişi. Size <clears throat> arkadaşlar arkadaşlar ikiz burçlar için çıkmış şimdi. Çok şeffaf çıkmış bunu. Bazı kararları sanki tam anlamıyla ve bolluk bereket olacak Allah'ın izniyle. Bak görüyorsun böyle mıknatıs gibi kendine çekiyorsun. Bu kişi e, balık borcu şey ikiz borcu olabilir. Balık borcu olabilir bu kişiden. Arkadaşları kendine çekiyorsun. Sanki düşmanların dahi senden korkacak, senden çekinecek ve konfor alanına oturacaksın, tahtından oturacaksınız. Bahtını da bulacaksın. iki bin yirmi üçte size hayırlı uğurlu gelecek arkadaşlar. Ve zekir bir kalbin gerçekten ve sanki kalbin en büyük rehberin olacak.
Bir sanki e, aşkını bir kenara koymuşsun canım. Sen bunu düşündükçe biraz sanki daha maddi işe düşüyorsunuz. Bu balıklar burcu için söylüyorum. Ve sanki bir kabarmış gibi ne kadar güzel bir buradan bir kurt da görünüyor. Sizi bir kişi bağlantını koparmış ve kendine biraz maddi manevi biraz yatırım yükselişiniz görünüyor. Ee, ikizler ve balık burçları için söylüyor. Bir e, bir şey yakalayacaksın, bir şans yakalıyorsunuz. İnşallah size şans getirsin, dolu dolu kısmetler olsun. Bak görüyorsun bu ağaç köklenmiş gerçekten. Yeni bir yere göç olabilir. Bu ayrı herkes için geçerli. Bu burçla alakalı değil bu yani başka yeni tanışacaksın, yeni başka bir şehire geçeceksin, bir şehire gideceksin. Evinizi başka semte taşıyacaksın. Görüyorsun. Güzel bir gelin var canım maşallah. Bir de bir boğa görünüyorum. Bu boğa gördüğüm çok size güç getirecek. Bir iki niyetin böyle Allah'ın izniyle akıyor. Hayal ettiğin aşk ve sarmaş dolmaş görüyorum. Ve istediğinizi maşallah ve elinize geçecek, hem aşk hem anahtar görünüyor. Niyetleriniz çok hızlı, çok da hiç korkma, kafanı karıştıran ve uzak dur. Ve saatin alarmı tut ve sanki her saat başı Ya Rabbim şükür ediyorum, yaşıyorum. Ve çok sanki sizin için çok hayırlı gelecek ve size çok iyi gelecek. Çok sıkılmışsın, çok böyle sanki e, böyle bir yola gideceksin. Sanki bir gemiler var, denizler var, bir yola gideceksin. Bir şeyle alakalı sanki bu dilekleriyle alakalı bir yere gideceksin. Bu kaplumbağa sanki haneye ışık duracak. Bir hane içinden o kadar canın sıkılmış ki, o kadar yorgun, hassızsın ki sanki evin sıkıntısı ayrı, sevdiğin kişiyle ayrı sorun ve işten alakalı da sorunlarınız var. Bunu da aşarsınız. Hali hazırda düğün dernek var, bu düğün dernekler var, bunun nişan da tepsiler var. Hayırlısı ile bir sanki çiçekler var, sanki hane içinden karışıklık var. Sanki Allah'ın izniyle Ve bir para haberi de size gelecek. Bir de devlet kapısı size gelebilir. Bu haber de size çok iyi gelecek. Bir vakit, bir hafta, bir gün bununla alakalı çok sevinçli bir müjde alabilirsiniz arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bir ev niyetiniz var. Üçlü vakitte bu ev niyetini almaya Allah'ın izniyle devlet kapısı banka olabilir. Ya krediyle alakalı siz de şaşıracaksınız. Bu nasıl oldu? Kolay olacak ve kolay alacaksınız Allah'ın izniyle. Ve fincana gerçekten niyetleniyorsun ve alma verme dengesi var. Ve bir gelinlik görüyorum. Bu gelinlik sanki sevgiline kavuşmak gibi sürekli engeller var. Bu engeller bir türlü yani geçmiyor. Bir sadaka verse ve ayınız maşallah görünüyor, sıkıntılarını atlatacaksın, rahatlamanı. Hanenizde kocaman kocaman sanki bir sincap var. Sanki bir kadınla erkeğin arasına girmesi için bir. İki dileğiniz var. Biri olacak, biri de sonra evlenmek niyeti olanlar hemen evet olur. Ve Allah'ın izniyle size desen. Bir sanki e, içinden bir derdini bir kenara koymuşsun, bir taraftan öyle duruyor. Hangisi ise bir size söylersen gerçekten sanki böyle bir e, bir kişiyle sarmaş dolmaş görüyorsun. Üç vade, dört vade, iki haberiniz var. Bu iki haberleri gör. Biraz bir telaş bir kişi sanki ya ayın on beşi ya onu bir güzel haberler alabileceksiniz. Bu kişiyi baş tacı yapabilirsiniz. Ve iki kişi birlikte konuşuyor. Üçüncü kişi aradan çıkıyor. Artık bir rahatlama olacak size. Yani hayırlısıyla bir bir laflar bir laflar sanki canın çok sıkılmış, canın sıkılıyor ve H harfi var içinde, bu harfle ilgili temiz bir haber alabilirsiniz. Ve yani bir Mart ayından güzel bir müjdeler olabilir canım. Şimdi bakacağız sizin tabağınıza. Hasta olan bir kişi var, gözyaşınız var ve sanki ayın yirmi ikisinden bu hasta iyileşmeye gidecek, biraz rahatlama olacak. Nişan düğün var Allah'ın izniyle, baş vade ya aydır ya haftadır ya gündür, bu düğün olabilir, bu düğün olacak. Bir hane değişikliği olabilir. Belki başka bir şehire bu gelin gidecek, uzak bir yere gidecek. Bir de bir size bir hediye var. Bu hediye size gelecek.
Bir ve bu sanki A harfi ile E harfi olabilir. Anahtarınız da var. Ya araba anahtarıdır ya ev anahtarıdır ya da hangisidir size nasip olacak. Ve bir tavus kuşunuz var. Bu da nasibinizdir. Elinize düşecek. Bütün sıkıntıların geçmişte kalacak arkadaşlar. Bir haberle hayatınız maddi ve manevi çok değişeceksin. Rahatlama olacak. Ve mucizeler var. Bayağı bu mucizeler sizi mutlu edecek. Hayırlısından Allah'ın izniyle her şey olacak Allah'ın izniyle. <coughs> İki dileklerin bütün sıkıntılarını atıyorsunuz zaten. Kalbiniz kırılmış ama sonunda güzel yani şeyler de oluyor. Ve Allah'ın izniyle sanki on beş gün içinden yani bir haber alabilirsin. Bu herkese o, o yani alın, uymayanı evrene. Çünkü herkese geçerli değil arkadaşlar. Onun için söyleyeyim size. Biz onun için söylüyoruz. Yani herkese uyan bir şey değil arkadaşlar. Size. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Sizin için aşk kartı çekeceğim. Ve bakalım bu aşk kartından size neler çıkacak. Ben de sizin önünüzden çekeceğim. Size bu aşk kartlar neler söyleyecek. Ben bir tane çekeceğim size. Sadece fotoğrafını, şey yazılarını göstereceğim. Oradan siz kendiniz okuyabiliyorsunuz. Aşk kartınızı Bismillah ne çıkacak bilmiyorum. İnan ki size gösteriyorum. Belki okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ha size gösterdim buradan. Bak canım ne çıkıyorsan değiştiriyorum, değiştiriyorum her taraftan. Demesiniz yanlış, ters, düz. Ben böyle bak siz, sizin için bu kart gösteriyorum. Ne çıktıysa artık size ne söylüyorsam bu aşk kartıdır. Demek ki ihtiyacınız bu var. Ne size vermişse onu uygulayacaksınız arkadaşlar.